Evet. Öğretmenler acele etmeyin, bekleyin. Çocuklar bekleyin, bekleyin. Sayacağım, hayır bekleyin. Anlat dediği kadar bak. Dur, dur, dur. Kızım dursana. Dur. Ha? Yo yo. Kapat müziği. Ha. Bekle. Saydığın zaman başlayacağız. Üç dediğim zaman şey, mini geç sen arkasına. Bakalım palyaçonun grubu mu çekecek, Minnie Mouse mu? Fark etmez hocam. Bir, iki, üç. Çek, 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 çek. Çek, çek, çek. Çek, çek. Hadi mini çek. Çek, gerçek çek. Tamam. Dur. Palyaçolar kazandı, alkışlar. Hocam. Ben konuşurken kapat. Hocam siz bunları alın bu tarafa doğru. Bir, iki, üç. Aa, helikopter geliyor. Ustası ya. Dön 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 dön. Kaşıkla beraber pimponu at. At içine, at içine, at içine. Aferin, aferin çocuklarıma. Aferin. Aferin. At içine, at içine, at içine. Kaşıkları da atın, kaşıkları da atın. Hayır, kaşıkları da atın. Kaşıkları da atın. Zıpla, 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 zıpla. Zıpla, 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 zıpla. Dön, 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 dön. Adam soğanı çıkarmış. Dön, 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 dön. Evet. Tamam. Zahide hocam. Zahide hocam.